Merhaba değerli arkadaşlarım, ben Ersin Karadeniz. Bir kez daha kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar elimizde Salcano marka bir bisikletimiz var. Normal düz vites, yani vitessiz. Ee, müşterinin isteği üzerine biz bunu e, şimdi vitesli bisiklete çevireceğiz. Bunun için önce şu çamurluğu sökeceğiz, lastiği sökeceğiz, dişliği sökeceğiz vesaire vesaire ve sonunda bittiği zaman vitesli bir bisiklete dönmüş olacak. Bu tarz bisikletlere vites takmak e, evet mümkün ama zahmetli. O yüzden e, işi bilen insanlara yaptırmanızı tavsiye ederim. Şimdilik başlayalım. Evet. Zincir muhafazasını söktük. Şimdi lastiği de yerinden çıkarttık. Arkadaşlar burada tekli dişlimiz var. E, bu dişliyi buradan sökeceğiz. Sonrasında buraya altılı bir dişli takacağız. Aslında eskiden e, üçlü, beşli dişliler falan vardı ama şu an piyasada bu işe talep olmadığı için yok. Mecbur buraya altılı dişli takacağız. Buradaki görmüş olduğunuz açıyı biraz e, açacağız ki buraya dişli girsin. E, sonuçta tek dişliye göre yapmışlar. Evet. Maşallah çok da yağlı bir bisiklet. Her yerimizi yağ etti şimdiden. Kaldığımız yerden devam edelim. Evet arkadaşlar. Somunumuzu şöyle dışarıya gelecek şekilde şu şekilde yapıyoruz. Tabi bu zeminde değil, dışarıda asfaltta biz yaptık. Eskiden dediğim gibi bunların anahtarı vardı. Şimdi yok. Yani ben de yok. Piyasada da biraz araştırmak lazım. Evet. Ben yıllardır e, çekiç murç kullanıyorum. Murçla buraya dayayarak ve çekiçle vurarak dişlimizi çıkardık. Hiçbir zarar vermedik. Görmüş olduğunuz gibi dişimizde herhangi bir deforma yok. Ama bazı dişliler şu şekilde oluyor. Yani burada bunda şansımıza tırnaklar vardı da bazen bu şekilde oluyor. Bu şekilde olduğu zaman da yan keski, e, keskiyi buraya dayayarak çekişte iz yapıp vurarak çeviriyoruz. Ve tek dişlimiz bu şekilde çıkıyor. Şimdi yapmamız gereken, yani bu tarz bir iş yapmak isteyen arkadaşlar için anlatıyorum. Öğrenmek isteyen insanlar için anlatıyorum. Şimdi bu milimiz bizim kısa, buraya daha uzun e, bir mil takacağız. Ki buraya dişli taktığımızda arkadaşlar dişli şuraya kadar gelecek. O zaman da mil kısa gelir. Bu mil e, tek dişliye göre ayarlanmış bir mildir. O yüzden bu mili değiştireceğiz.
Evet. Vites e, takacağımız için bu şekilde bir mil kullanmamız uygundur. Böyle bir mil kullanacağız. Ve dediğim gibi mili söküp bunu takacağız. Bu kısmında e, dişlimiz olacak. Hadi bakalım başlayalım. E, devam edelim daha doğrusu. Evet arkadaşlar, dizme bilye dediğimiz e, bilye çıktı. Hani çember bilye olsaydı bilyeyi kenara alırdık. Şimdi burada yapmamız gereken ya bu bilyeleri dağıtmadan yeni mili içine sokacağız. Veyahut da arkadaşlar bilyeleri dağıtacağız. Ya yeniden dizeceğiz ya da çember bilye takacağız. Bu sizin e, el becerinize ve isteğinize göre değişir. Artık siz nasıl yapmak isterseniz. Şimdi yeni milimizi yerine takalım. Önce milimizi ayarlayacağız arkadaşlar şu şekilde. Buraya dişli geleceği için konikli vidayı somunu böyle son dişe kadar iteleyeceğiz şu şekilde. İşte sonra burayı çıkartacağız. Burayı çıkarttıktan sonra burayı buradan sokacağım ben. Ee, ve ona göre ayarlayacağım arkadaşlar. Evet, e, mili yerleştirme esnasında bazı bilyelerimiz bu taraftan düştü. Onları şöyle yerine koyabiliriz. Evet, şu şekilde. Herhangi bir sorun olmaz. Burada dikkat etmeniz gereken şey fazla bilye koymamak. Fazla bir bilye koyarsanız olmaz. Eksik koyarsanız da olmaz. Burada tam dokuz tane bilye var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Görmüş olduğunuz gibi dokuz tane bilye var. dokuz, dokuz, on sekiz tane bilyeniz tam olması lazım. Evet. Şimdi bu konikli vidayı iteleyeceğiz böyle. Evet arkadaşlar, konikli vidayı e, sonuna kadar ittik. Sonra burada bir on yedilik somun var. Bu somunu da üstüne sıktık. Yani kontra yaptık. Bakın burada mil bu kadar. Ama burada mil daha fazla. Şimdi neden daha fazla? İşte burada dişli olacak için, dişli takacağımız için burası daha fazla. Buradaki de on yedilik somunu uzatma burcuna doğru sıkacağız. Sıkmazsak gevşeme yapar. Gevşeme yaptığı zaman da arkadaşlar hani göbek oynuyor diyoruz ya, bu göbek oynar. Şimdi buradan üstüne dişliyi geçireceğiz.
Dişliği geçirdikten sonra bu normalde ne oldu? Ee, eski mile göreydi. Bu çatalın bu mesafesi şurası. Şimdi yeni mile, mile göre açacağız arkadaşlar burayı. Bunu da e, bir ayağınızı şuraya dayayarak, elinizle de şuradan çekerek açabilirsiniz veya bir şekilde zorlayarak e, lastiği yerine takarak açabilirsiniz. O size kalmış. Biz ayağımızı dayayarak açacağız. Şimdi gelelim e, en can alıcı olaylardan bir tanesine. Dişliği böyle takarken arkadaşlar bakın böyle çapraz yapmıyoruz. Şu şekilde tatlı bir şekilde dönmesi lazım. Bakın şu an tatlı dönüyor. Eğer bu tatlı dönmezse diş kapmıştır ve jantınızın diş kısmını yalama eder. Göbeği veya jantı değiştirmek zorunda kalırsınız. Ve bunu e, elinizle sıkabildiğiniz kadar sıkın. Anahtara gerek yok. Çünkü neden? Eğer anahtarla sıkarsanız fazla sıkabilirsiniz. Zaten pedala bastığında bu bir boşluğunu alacak, sıkacaktır arkadaşlar. Şimdi kaldığımız yerden şu şekilde hem tekim, e, tek elle çekim yapıp hem de sizlere e, göstermeye çalışıyorum. Bir faydam olursa diye. Arkadaşlar bu şekilde. Bu ara böyle güzel izliyorsunuz. İzlediğiniz için önce teşekkür ederim. Ama e, kanalımıza abone olup bize de destek olmayı unutmayın. Bizim yerimiz e, Ümraniye Dudullu Necip Fazıl Mahallesi'ndedir. Ersin Bilgisayar Bisiklet diye kime sorsanız yerimizi size gösterir. Şimdi ne oldu? Yeni bir bisiklet almaya gerek yok. Neden? E, genelde bunlar tek dişli olduğu için, vitessiz olduğu için çocuklar yokuş yukarı giderken e, canları çıkıyor. Zaten e, bunun amacı da yokuş yukarıya rahat çıkabilmesi amaçla babası e, bizden rica etti. Biz de kırmadık. Şimdi buraya bir mekanizma takacağız. Ve dediğim gibi zincir. Sonra bisikleti ters çevireceğiz. Vites kolunu takıp ayarlarını yapacağız. Şu tekeri de ortalayacağız. Dediğim gibi tekeri ortalamamız gerekiyor. Evet, bu şekilde e, işlem sırasıyla devam edecek. Ama önce nedir? Önce burayı toparlamamız lazım. Bu arada dediğim gibi like atıp e, kanalımıza abone olup bize destek olun. Sizleri seviyoruz arkadaşlar. Her şey sizler için. Evet, kaldığımız yerden devam edelim. Evet arkadaşlar.
Jantımızı yerine taktık. Önce burayı sıktık arkadaşlar. Bakın burayı sıktık. Şu an teker yerinden çıkmıyor. Evet. Sonrasında bakın burada bir ara kaldı. Biz buraya mekanizmayı takıp bu somunu da sıkacağız. Burayı sıkınca bura biraz bu tarafa gelecek. Ee, ve şu aradaki mesafeyi kontrol edeceğiz. Ona göre ne yapacağız arkadaşlar? Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Buna dikkat ediyoruz. Evet arkadaşlar. Mekanizmamızı da taktık. Bu tarz e, iş yaparken, yani B M X tarzı bisikletlere vites takarken mekanizmanın küçük olmasına, kısa olmasına dikkat edelim. Bakın bu mekanizma taksanız yani olur ama şu horozlandığı zaman, yani şöyle kalktığı zaman, şu kısmı kalktığı zaman arkadaşlar yere, taşa, bir yerlere çarpabilir. O yüzden e, şu kısmı kısa olan bir mekanizma takın. Kesinlikle ama kesinlikle böyle büyük bir mekanizma takmayın arkadaşlar. Markası ne olursa olsun, bu Shimano ama fark etmiyor. Farklı bir marka da olsa işimizi görürdü. Şu an bu var elimizde, bunu taktık. Diyorum ya, uzun yıllardır hiç böyle şeyler yapmıyorduk. E, talep de görmediği için artık böyle mekanizmalarda pek elimizde yok. Bir tane vardı şansa, onu taktık. Siz internetten, toptancıdan, bisikletçilerden temin edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi zincirimizi taktık. Dişli, yani zincir en alt dişlideyken burada da zaten tekli bir dişli var. E, kendi e, zincirine ek yaptık. Bakın burada başka bir zincirden ek yaptık. Duruş pozisyonu bu şekilde olacak. Zinciri ona göre ayarlayacaksınız. Evet. Yani mekanizmanın duruşu bu şekilde ee, ayarlayacaksınız. Çok bol ayarlarsanız olmaz. Şimdi burayı penseyle sıkacağız ve e, zincirimiz çalışmaya başlayacak. Evet arkadaşlar, zincirimizi sıktık. Zincir e, sökme aparatımızla da pimini yerine oturtturduk. Olmayanlar sadece pense kullanarak da yapabilirler. Şimdi mekanizmamızda şöyle bir geri ayarı var. Onu bir ayarlayalım. Yani mekanizma şu an e, yukarı gitmek istiyor. Yani e, bir üst dişliğe geçmek istiyor. Buradan ayarla, ayarlamaya çalışıyoruz. Evet.
Görmüş olduğunuz gibi işlem gayet başarılı. İşlem gayet başarılı arkadaşlar. Ee, bundan sonrasını zaten e, ninem de yapar derler ya. Hakikaten ninem de yapar. Şuraya bir vites kolu. Ondan sonra bir uzun boru çekeceğiz. Uzun boru dediğimiz şöyle. Buradan gereğince yetecek kadar keseceğiz arkadaşlar. Yani buradan başlayacak boru böyle vites koluna kadar gidecek. Tek parça. Çünkü bunda vites takma yerleri, e, o telin geçirdiğiniz yerler falan bunda yok. E, öyle kaynatıp da yapmaya da gerek yok. Çünkü bisikletin e, boyasını bozarsınız ve hiç de gerek yok yani bir boru döşenecek. Sonrasında arkadaşlar e, işlemimiz bitecek. Ondan sonra fren ayarları vesaire sahibine teslim edeceğiz. E, sonuna kadar izlerseniz sevinirim. Dediğim gibi kanalımıza abone olmayı, bize destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Dükkanımıza da gelin. Ee, bekleriz. Çayımız, kahvemiz her zaman sizler için var. Kaldığımız yerden devam edelim. Evet arkadaşlar, böylelikle bir tane tekli vites kolu taktık. Buralardan geçirdik. Arka fren telinin üzerine cırtladık. Buradan böyle mekanizmamızı. Şimdi e, beraber test edelim. Evet. Şimdi e, vites kolunu aşağı aldık. Sesi duydunuz. Evet, vitesimiz aşağı geçti. Şimdi yukarı alacağız. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi tek elimle tabii ki bu vites kolunu ittirip e, pedalı çevirip kamera tutmak zor. Ben daha fazla videoyu e, uzatmak istemiyorum arkadaşlar. E, video bile takriben on dört dakikalık, on beş dakikalık bir video oldu. Yani dediğim gibi işi bilen bir insan malzeme yanındaysa yani en fazla yarım saate, yani otuz dakikada bu işi yapabilir. Siz iki saate yapın, önemli değil. Sonuçta e, kendi malınız. Yoruldunuz mu dinlenin. E, yapmak istiyorsanız bu video size e, bir kılavuz olabilir. Videoyu izleyerek kendiniz de böyle bir e, çalışma yapabilirsiniz. İlla yeni bisiklet almanıza gerek yok. Mesela bu vatandaş bisikletini çok seviyordu. Ama e, dediğim gibi yokuş yukarı çıkmakta sorun olduğu için e, bir yandan da vitesli istiyordu. Hem sevdiği bisikletinden e, Yani vazgeçmemiş oldu. Hem güzel bir işçilik oldu. E, şunların siyahını bulursam siyah takacağım. Şu an beyaz vardı. Videoyu e, çektiğim için siz kesinlikle siyah takın. Çünkü bisiklet siyah çirkin durur. Evet. E, veya kendi zevkinize göre bant da atabilirsiniz. Yani e, elektrik bantı. Ama bu uzun yıllar sağlam olsun diye biz cırt attık. Evet. Böylelikle bir e, faydalı videonun e, sonuna geldik. Arkadaşlar daha fazla e, videoyu uzatmak istemiyorum. Kafanıza takılan bir şey olursa lütfen videonun altında e, düzgün bir şekilde yorum yapın. Bazı ergenler e, gerçekten e, can sıkıyor. Can sıkmadan seviyeli bir şekilde yorum yazarsanız ben de sizlere e, bilgim dahilinde bilgi veririm ki ben otuz iki senedir bu işi yapıyorum arkadaşlar. Herhalde bu otuz iki senelik tecrübe e, yeterlidir size vereceğim bilgiler e, doğrultusunda. Böylelikle bir faydalı videonun sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna, hala kanalıma abone değilseniz abone butonuna, videolarımızdan haberdar olmak istiyorsanız oradaki zili tıklayın. Allah'a emanet olun, hoşça kalın. Bir başka faydalı videoda görüşmek üzere.